Uzaktan tut.
Havalar çok sıcak değil mi? Sizi de serinleteyim mi?
Evet.
Tabancanın ucu koptu. Tabanca, tabancanın ucu.
Tamam. Hey yo, herkese merhaba, hoş geldiniz. Şimdi bahçe ve balkon dekoru yapacağız. Önce şu arkada gördüğümüz siyah çitlere şöyle gidelim.
Siyah demirler.
Evet, siyah demirlere şöyle şu çitleri yapacağız. Daha sonra bahçenin içine bir şeyler yapacağız. Balkonda bir şeyler yapacağız. Son halini de hep birlikte göreceğiz. Ufaktan başlayalım.
Hadi bakalım. En uzun kısmı tamamladık.
Var mı?
Hah. Şöyle.
Köle Zara. Ben dün balayında. <laughs> Ben de tatil yapıyordum. Geldiğimden beri üç makine çamaşır. Çimçi, temizlik, ütü, çamaşır, bulaşık. Hayatın gerçekleri acıymış. Evet, bahçenin etrafını kapattık. Yani bitmek üzere, artık bitti sayılır. Şu cırtların sökmediklerimiz, kesmediklerimiz var şuralarda. Onları keseceğiz. Net belli olmuyor. Şuradan göstereyim. Bunlar uzun olduğu için cırt yaptıktan sonra kesmemiz gerekiyor. Ama kestikten sonra belli olmuyor. Gayet güzel oldu. Biz bunu genel olarak kediler için istedik. Bir de işte yoldan geçenler falan balkonda biz böyle otururken çok fazla dönüp bakmasınlar, hani böyle rahat olalım falan diye. Hem burayı kapattık. Devamında buraya bir şeyler olacak. Balkonun içine olacak. Işıklandırma falan yapacağız. Biraz dekor yapacağız. Kenarlara çiçekler falan bir şeyler gelecek. Çitin karga olanlar vardı mezarlıklarda kullanılanlar. Onlardan almadık. Bu çitlerin metresi üç yüz elli liraydı. on dört metre civarında aldık biz. İşte dört dokuz yüz falan tutuyordu. dört buçuğa aldık. Çok güzel oldu. Bazıları bunların çok seyrek oluyor. Bayağı sık bunlar. Çok güzel kapattı. Gölge de yapacak. Şu anda çok güzel bir esinti var ama normalde rüzgarımızı keser mi tam bilmiyorum. Diğer dekorları yaparken de tekrar görüşürüz. Şimdi başka bir gündeyiz. Dün Koçtaş'tan ufak bir alışveriş yaptık. Çiçek aldık, tohum aldık, toprak aldık, saksı aldık. Çapa aldık bahçenin kenarını kazmak için. Şimdi ufaktan onlara girişeceğiz. Maydanoz ve nane getirmiştim Bursa'dan. Onları ekeceğiz. Bir kısmına da tohumları ekeceğiz. Tuğlaları boyayacağız. Işık aldık. Şöyle güneş enerjili. Akşam kendi yanıyor. Onu da yapacağız. O zaman bahçe dekoruna devam edelim.
Bıçak. Bisturi.
Ne oldu kocam?
Önce yaprakları temizleyelim diye bu işe girişelim dedik ama taze bir kedi pisliği var.
Hı.
Çok kötü kokuyor.
<laughs>
Önce onu almam lazım.
Bahçeye kediler giriyor, yavru kediler diye çit yaptık hani çok pisletiyorlar diye ama yine de bir şekilde giriyorlar.
Allah cezanı.
Yapmış bir de örtmüş mü? <laughs> Sleepy'yi de bunun için kullandım. Reklam değil.
Çok kötü ya.
Var mı daha, ben göremiyorum.
Hayvanın midesi bozulmuş galiba. Sen almıyor musun kokuyu?
Biraz geliyor bana. Öf, geldi şu an. <laughs> Şöyle yaprakları te- toparladık, temizledik. Bir de şu yeşil yeşil şeyler var. Bunlardan dökülmüştü yaparken. Şöyle bir kabasını aldırdık. Ben zaten iki gün önce bahçeyi süpürüp yıkamıştım ama ağaçlar olduğu için, üçün <laughs> ağaçlar olduğu için sürekli yaprak dökülüyor. Şöyle üstten bir tekrar toparladık. Biraz ıslatacağım kazabilmek için. Biraz su tutalım. Sonra kazma işlemine geçeceğiz. Ondan sonra nanelerle devam ediyoruz. Havalar çok sıcak değil mi?
Uzaktan tut.
Sizi de serinleteyim mi?
Evet. Sanki topraktan çok duvarları suluyorsun gibi geldi bana.
Oradan akacak oraya.
Hmm. Peki duvarlar kabarırsa ne olacak?
Yağmur yağınca ne oluyor?
Koca işi yaptırır.
Yağmur yağınca ne oluyor? Duvar kabarır mı? Şuralar biraz kabarmış zaten. Bana geliyor bana.
Hmm.
Ay su yaptım.
Heh, öyle ıslat iyice. Şuralara da ıslat. Şuralara da tut. Şuralara şuralara. E oradan başlamıştın, şimdi buraya geldin. Biraz düzensizlik var.
Buranın toprağı daha güzel geldi.
Toprağı biraz daha ısladık. Biraz daha çeksin diye. Dibine kadar kazmak istiyoruz böyle iyice toprak kabarsın diye. Biraz emene kadar şu aldığımız çiçekleri saksılarına ekelim dedik. Şöyle iki tane saksı aldık dün. İki tane de çiçek aldık. Başka çiçeklerim de var. Onları daha sonra göstereceğim. Onların çoğunu içeri koyuyordum ben normalde ama bakacağım artık duruma göre. Şimdilik böyle iki tane. İçe doğru mu dışa doğru mu artık oturduğumuz yere göre karar vereceğiz. Şimdilik balkonda takılıyoruz ama sonra bahçe mobilyası alıp eğer bahçeye geçersek ay. <laughs> Bunları bilmiyorum. Şimdilik böyle dursun. Başka çiçekler de var. Belki onları da böyle saksı alıp buraya dizeriz sonra. Çapaya devam.
Tabancanın ucu koptu. Tabanca, tabancanın ucu.
Tamam. Bunu buna taksana. Bunun buna girmesi lazım. Yorulduk biraz. Kahve molası. İyice işledik toprağı. Biraz üstüne tekrar su tuttuğumuz için azıcık çamur gibi görünüyor ama çabuk kuruyor zaten. Şimdi bu naneleri ekeceğiz.
Naneleri ektik. Üzerine hafif bir su serpiştirdik. Yani saksıda kendi suyu vardı, onu döktük. Şimdi buradan bir... Bu ne, sinek mi? Buradan biberleri çıkartacağım. Bu biberleri de buraya ekeceğim. Yeter sanırım. Bunu böyle saksısında bırakacağım. Burada dursun. Şimdi şu tohumları ekelim. Her yerim toz toprak. Nasıl yeni gelinim anlamadım ben. <laughs> Şöyle içine bak istersen. Şu kadarcık tohum varmış aslında içinde de. Ne tohumu olduğunu bilmiyoruz. Karışık çiçek tohumu yazıyordu. Evet, ekim dikimimiz şimdilik bu kadar. Bir ne kablosuydu bu?
Telefon hattı.
Bir hat geçiyor burada. <laughs> Metro hattı. Şu çimlerde, çim çitlerden biraz aradaki tellerden çıkarttığımızda uzun uzun kalmıştı. Onları şuraya dolayalım istedik. Ağacı da ışık dolayacağız. Çiçeklendirme olayına sonra yine devam edeceğiz. Şimdi şunu bir dolayalım.
Abi yıl olmuş iki bin yirmi dört, bu nedir ya?
Anıl buna devam ederken ben size birazcık bilgi vereyim. Bunlar şu yaptığımız çitleri böyle metresine göre ayırırken arasından böyle bir tane tel çektiğinizde direkt ayrılıyor. Böyle makasla kesmenize falan gerek kalmıyor. İçleri tel dolu zaten. Arasından böyle onu böyle fışt diye çekiyorsunuz. Bunlar da o aralarından çektiğimiz teller, yani bölmek için. Ama biz zaten metre metre böldürüp de almıştık. Yine de o böldüğümüz şeylerin çitlerini, yani o telleri de bize vermişlerdi. Onlardan kaldı. Zaten alacaksanız mutlaka kestirip alın. Çünkü öyle kendiniz kesebileceğiniz bir şey de değil. Yani makasla kesilmiyor. Buraya sonradan Anıl odun koydu. Çünkü yavru kediler şu aralıktan giriyor. Buraya alışmışlar biraz. Yani aslında kedinin normalde tabii ki de çok bir zararı yok. Severiz ama bahçeye et falan taşıyorlar, yemek taşıyorlar, işte pisletiyorlar ve çok ağır kokuyor. Bir de sıcakta zaten. Zaten iki günde bir bu yapraklar falan sürekli döküldüğü için sürekli bir bahçeyi süpürüp yıkamam gerekiyor. Bir de kediler pisletince olmuyor yani. O yüzden olabildiğince önlem almak istedik. Anıl da burayı bitirmek üzere.
<laughs> En azından siyah tablo görüntüsünden daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Biz kötü görünüyor, ne yapsak ne yapsak diye düşünürken bu teller fazla kalınca elimizde böyle bir şeye girişelim dedik. Bahçenin maliyetine gelelim. Ya daha tam bitmedi tabii ki. Dün Koçtaş'ta yaptığımız alışverişte iki çiçek, iki tane saksı, bir çapa, bir tohum aldık. Başka bir şey aldık mı? Koçtaş'ta bin lira harcadık. Yani çapa, iki çiçek, iki saksıya bin lira verdik. E, zaten çitleri söylemiştik. dört bin beş yüz lira tutmuştu. Onun dışında ışık aldık. Güneş enerjili ışık. Akşamları şıkır şıkır yanacaklar burada. Ve su geçirmez olduğu için bir altı yüz lira kadar ona verdik. beş bin beş yüz altı bin yüz lira falan şu an maliyeti. Ama daha devam edeceğiz. Mesela şu saksılardan ben birkaç tane daha alıp bunlara üç beş aralıklı daha çiçek yaparım muhtemelen. Bunları Bursa'dan getirdim zaten. Şöyle sepetleri var. Bunları normalde evin içindelerdi. Sudan biraz ve güneşten leke olmuşlar. Makineye atmıştım. Bunları sepetlerine geçireceğim. İçeride mi dururlar dışarıda mı bilmiyorum ama fesleğeni dışarıda tutarım diye düşünüyorum. O beyaz saksılardan tekrar alırız. Bunlar içeride güzel yetişiyor. Güzel yeşeriyorlar. Bunları içeri koyarım muhtemelen yine sepetlerine geçirip. Sukulentleri de sonra zaten büyüdüklerinde daha geniş bir saksıya alacağız. Şimdilik böyle. Güneş geldiği için boyaya geçmedik. Sıcak oldu diye biraz akşam üstünü bekleyelim dedik. Şimdi şu tuğlaları boyamaya geçeceğiz. Şuradan başlayıp kiremitleri boyuyoruz. Hadi bakalım.
Benim fırça biraz mütevazi.
Bayağı bir toparlandı. İç kısmını boyayacağız. Bunun da iç kısmı var. Şu iyice karanlık olmadan ışığı dolama işini de halledelim istedik. Hemen bunu dolayalım ama en son açarız artık. Burada bayağı bir şeyler oldu. Bitti sayılır. Biz de bittik. Bayağı yorulduk. Işıklar çok net görünmüyor şu an ama kararınca daha net belli olacak. Dallarında falan da bayağı var. Şu an siz çok net görmüyorsunuz. Boyama işi bitti. Ekim biçim bitti. Kazması falan halloldu. Ay çok yoruldum. Ben bunların arasında bir de bir ara yemek falan yaptım geldim. Sabahtan beri ayaktayım. Çok yoruldum. Çiçeklerimizin muhtemelen devamı gelecek sonrasında. Şimdilik bu kadar olsun. İlerleyen zamanda bir şeyler daha eklediğimizde de Instagram'dan falan da takip ediyorsanız oradan da görebilirsiniz.
Bu videoda bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.